Bugün bir diş taşı temizliği yapıyoruz. Bakalım önce dişlerimiz nasıl? Zeytin'in dişleri biraz yeşillenmiş. Bayağı diş taşı olmuş. Güzelce temizleyeceğiz. Röntgenlerini de çekeceğiz. Bir de buraya bakalım. Burası da gayet kötü. Şimdi diş taşı temizliği için anjiyokatını takacağız. Evet, şimdi operasyon öncesi kilosuna bakıyoruz. Şimdi anjiyokatını takmıştık. Yavaş yavaş anestezik maddemizi veriyoruz. Şimdi bayılacak. Aferin sana Zeytin. Kalp dostu bir anestezik bu. Ee, genel olarak diş taşı temizliğinde gaz anestezisi yaptığımız için e, damardan kullandığımız anestezik maddeleri kullanıyoruz. Bu propofol. Sonra da gaz anestezisini alacağız. Eğer diş çekimi yoksa analjezik bir şey, sadece bir metakam giriyoruz. Ama eğer diş çekimi olacaksa daha güçlü analjezikler giriyoruz, ağrı kesiciler. Şimdi hayvanı entübe ediyoruz. Gaz anestezisi olacağı için. Hemen anestezi veriyoruz. Yan yatırabilir misin? Şimdi dişlerini temizliyoruz güzelce. Şimdi I C plakla dişlerini temizlemiş miyiz ona bakacağız. Önce şöyle temizlediğimiz yerlere sürüyoruz. Sonra spreyliyoruz suyla. Yapmamız gerekenler pembe pembe çıkıyor. Şimdi onu tekrar temizleyeceğiz. Evet, şimdi Zeytin diş taşı operasyonu bitti. Şimdi annesi almaya gelecek. Bakalım dişleri nasıl olmuş. Evet, bakın dişleri oldukça tertemiz. Oo, tertemiz olmuşsun anneciğim. Bir öbür tarafa bakalım. Hı. Evet, gayet temiz. Yeşil yeşildi dişleri. Şimdi gayet güzel olmuş, değil mi? Geçmiş olsun Zeytin.